Küresel iklim değişikliği zeytin üretiminin dünya çapında düşmesine sebep oldu. Hal böyle olunca ucuz zeytinyağı adı altında hileli ürün satışı da arttı. Özellikle internetten alınan zeytinyağında sahtekarlık daha çok görülüyor. Hileli ürünü evde test ederek ayırt etmenin elbette bir yolu var. Zeytinyağını aldık, eve getirdik. Bunu nasıl anlayacağız? İyi mi, kötü mü, sahte mi, değil mi? İşin uzmanına gittik. İyi bir zeytinyağı nasıl olur? Yağ evde nasıl test edilir? Bize cevaplarını verdi.
Tuz ruhu koyanlar, rengi sarıydı, yeşildi bununla ayırt etmeye çalışanlar.
Ama herkes evde yapabilir bunu. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
Ağzımıza alıyoruz ve yutmuyoruz. Yakıcılık ve acılık.
Bugünkü konumuz zeytinyağı. Son zamanlarda zeytinyağı sektöründe internette hemen hemen birçok yerde zeytinyağı satışlarını görüyoruz. Kimisi ucuz satılıyor, kimisi ise çok pahalı satılıyor. Zeytinyağı sektöründeki önemli üreticilerden birisi Hasan İstikbal yanımızda. Sizler iyi bir zeytinyağını nasıl anlarsınız? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Hasan Bey bize bunları bugün tek tek anlatacak ve hepimize önemli bilgiler verecek.
Ege'de yol kenarlarında satılan ürünlerden mümkün olduğunca bunlardan uzak durmaları gerekiyor tüketicinin.
Renk mesela güzel duruyor. Bu bir kriter değil, değil mi?
Renk kriter değil, donması kriter değil. Rengi zeytinyağının bizi yanıltmasın. Çünkü renk sarı olabilir, yeşil olabilir, hani açık yeşil olabilir. O yüzden bunların hiçbir önemi yok.
Belki de hiç kimsenin bilmediği teknikleri bahsedecek bize Hasan Bey. Neler yapacağız? Yani siz aldınız zeytinyağını, eve getirdiniz. İyi mi değil mi? Basit bir yöntemle anlayabilirsiniz diyeceğim ama vallahi yapabilene bravo demek lazım. Zor gözüküyor. Başlayalım mı? Belki izleyiciler de yapabilirler.
Burada herkes evinde çay bardağında, şeffaf bir camda bunu yapabilirler. Biz onun örneklemesini yapacağız şimdi burada.
Ve tadım başlıyor. Bakalım nasıl anlaşılıyor bu?
Bardağı koyduk. Bardağı avucumuzun içerisine alıyoruz. Elimizle kapatıyoruz.
Bakın profesyonel bir tadımı anlatıyor Hasan Bey size şu anda aslında. Ama herkes evde yapabilir bunu. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
Aldık. Bunu ilk önce ağzımıza alıyoruz ve yutmuyoruz.
Tamam.
Tutuyoruz. Burnumuzdan nefes alıp aldığımız nefesi burnumuzdan geri vermeye çalışıyoruz. Hani burada biraz daha duysal tarafı, meyvemsiliği hissetmeye çalışıyoruz. Hızlı bir nefes alıyoruz dişlerimizin arasından. Zeytinyağını bütün ağız içine dağıtmaya çalışıyoruz. Bir müddet bekledikten sonra artık o zeytinyağını yutabiliriz.
Yakıcılığı hissettim. Meyvemsi aromalığı hissettim. Sanırım bunu her zeytinyağında hissetmeyeceğiz. Hasan Bey hala tadım yapıyor bu arada.
Zaten bu süresi biraz daha uzun bunun. Şu anda muhtemelen küçük dilinizin orada ve dilinizin etrafında yakıcılık ve acılığı alıyor olmanız lazım. Bu biraz sonra giderek artacak. Yani
Artmaya başladı hatta şu anda.
artmaya başlamıştır. Bu iyi bir kaliteli bir zeytinyağı olduğu anlamına geliyor.
Tüketiciler neye dikkat etsinler?
Aldığı ürünün üzerinde üretici belli mi? Çünkü tenekenin hepsinde mesela işte Ayvalık zeytinyağı, taş baskı. Standart bunları üretiyorlar teneke olarak. Bu merdiven altı üreticiler bunları tedarik ediyor ve internet ortamında satışını yapıyorlar. Bir ay sonra da yok oluyorlar zaten.